Fatih herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da 4 abone, 5 abone olmuş. Onlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Size çok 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 teşekkür ediyorum. 5 abone, 4 abone bile olsa yani yine iyiyim yani. Yine dün 3 gündür video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. 4 abonem var. Arkadaşlar bakın boyut 6 çıktı. F5 yani adı. Böyle videolar paylaşıyorum arkadaşlar. İstediğinizde ben size intro yapabilirim yani arkadaşlar. Burada intro derslerimiz de var arkadaşlar. İşte öyle. 4 abone olmuş arkadaşlar. Teşekkürler ya. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ben bu resim değiştireceğim arkadaşlar. Resimleri değiştireceğim ben. Hayır. Yani bugün belki Clash of Clans'ın 3. bölümü gelecek arkadaşlar. Bilmiyorum, gelecek yani. SLS gelecek arkadaşlar. Ne kafa topu muydu? Ha, Skywars gelecekler arkadaşlar. En son Skywars. Skywars'ın kaçıncı bölümündeyiz? Dur bakayım Skywars'ın kaçıncı bölümü? Skywars'ın birinci bölümünü atacağım arkadaşlar. Sleft'te oynayacağım arkadaşlar. Yani böyle oynayacağım. Skywars'ın dur Skywars'ın ikinci bölümü olmuş arkadaşlar. Pardon. Bakın 4 abone olmuş arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Mod tanıtımı gelecek bugün. Galiba mod tanıtımı kesin gelir arkadaşlar. Bugün mod tanıtımı gelir. Bir de şey gelir. Ne gelir? Skywars 2 gelir arkadaşlar. Bu kadarlık video arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere de teşekkür ediyorum. Bay bay.